Evet, biliyorum herkes belirsizlikten sıkıldı. Bu yükseliş boğa mı? Buradan alan aldı. Yoksa kaçtı mı? Yoksa boğa tuzağı mı? Herkes cumburlop bu tuzağa balıklama atlıyor mu? Size farklı bir bakış açısından baktıracağım. O zaman videoya geçelim. Birkaç videodur görmüyorsunuz ve onu hatırlayanlara şans kaplumbağası teşekkür ediyor. Hatırlamayanların canı sağ olsun. Zaten yükselişten keyfi yerindeydi. Tamam, gülmenizi istemiyorum artık, ciddiyet. Çünkü konumuz ciddi. A B D'de piyasalar gidip geliyor. S and P beş yüz, majör A B D hisseleri inişli çıkışlı. Ama Bitcoin pek oralı değil. Bitcoin'in yükselişi iki ileri bir geri devam ediyor. Bugün çok fazla her zamanki gibi grafikleri incelemeyeceğim. Sizlere vereceğim çok önemli bilgiler var ve şu an ne alırsam alayım zaten iki bin yirmi dörtte halving var. Eninde sonunda boğa piyasası gelecek derseniz büyük bir hata. Çünkü burada gördüklerinizin yüzde doksanı başarısız olacak. Ne diyorum her zaman? Girişimciliğin doğası bu. Teknoloji şirketlerini, yüksek riskli girişimleri bir kenara bırakıyorum. Restoran bile açsan, birçok kripto para projesi gibi kötü niyetli olmasan bile, sadece bir yerde restoran açmak istesen bile girişimciliğin doğası bu. on şirketten dokuzu batar. Teknik analize saygı duyuyorum. Ama sizin sağda solda izlediklerinizin veya kayıt olduğunuz kursların yüzde doksan beşi komiklik. Çünkü öyle teknik analiz uzmanlarını tanıyorum ki bunlar elbette kurs satmıyor. Sizin o gördüğünüz formasyonlar falan çocuk oyuncağı gibi. Ve teknik analiz yaparken bunu şekillendirmek için binlerce datayı toplayıp bir araya getiriyorlar. Şuraya kırarsa yükselir, şuraya kırarsa düşer. Veya sizin gördüğünüz obo, omuz, kıç, baş formasyonundan çok daha derin ve çok daha kompleks işler. Önce makro verilere bakalım. Sonra bu rally devam edecek mi? Bitcoin yükselmeye devam edecek mi? Ve beklediğiniz hangi sektörler parlayacak ona geliriz. Neden hala beklediğimiz boğa piyasasının gelmediğini, bunun ayı piyasasında sadece bir rally olduğunu düşünüyorum. Ve eğer böyleyse bile hala ortada kazanılacak bir ton para var. Sağda solda okuyorum veya videolar görüyorum. O kadar mantıksız ki. Enflasyon düşmeye başladı. Süper. O zaman boğa için hazırız. İnsanlar şunu anlamıyorlar. Enflasyonu düşürebiliriz. Şu an olduğu gibi Fed faizleri yüksek olduğu için yavaşlayabilir. Ama yine resesyon var. Enflasyon rakamları açıklandığında rakamlar beklentilerin altında gelirse bir tık psikolojik rahatlama oluyor. Bu yüzden enflasyon verisi olumlu açıklanırsa fiyatlar da bununla beraber bir tık yükseliyor. Şimdi makroekonomik problemler devam ediyor. Enflasyonu çözsek bile hala küresel bir resesyon var. Ki zaten dediğim gibi enflasyonun düşmesi piyasanın yükselmesi demek değil ki iki bin yirmi birin sonu burası A B D'de enflasyonun zirve yaptığı, herkesin eyvah enflasyon kontrolden çıkıyor mu dediği zamandı. Birkaç ay önce anlatmıştım. Son yıllarda boğaya ekonominin iyi gitmesi, ekonomik gelişme değil, Doların arzının arttırılması, para basılması sebep oluyor. Bakın birkaç ay önceki videoda, hatta dört beş ay önceki videoda size gösterdiğim ters korelasyon. Bu grafik dolar endeksi. Dolar basıldığı zaman ve böylelikle değersizleştiği zaman piyasalarda boğa yaşanıyor. iki bin on yedi başı. Dolar çok güçlü, piyasalarda tık yok. iki bin on sekiz dolar endeksi düşmüş ve rally. Burada pandemi, para basımı, parasal genişleme filan derken hop altmış K'ların olduğu rally. Şimdi anladık, enflasyonun düşmesi boğa için yeterli bir sebep değil ki elimizde nur topu gibi bir resesyon var. Dünyada makro veriler iyi durmuyor. Dediğim gibi bu fırsat yok demek değil. yüzde doksan beş boğa piyasasını fırsat olarak görüyor. Siz tam tersi ayıyı fırsat olarak görmelisiniz. Bakın merkez bankaları altın topluyor. Özellikle dünyanın doğusu altın topluyor. Kanada bütün altın rezervlerini satarken Rusya, Çin, Türkiye, Doğu Avrupa altın rezervlerini uzun bir süredir tam gaz artırmaya devam ediyor. Buradan baktığımızda altına ilgisiz gibi gözükebilir ama açık ara bütün ülkeler arasında en çok altın rezervine sahip olan ülke Amerika. Çok uzun süredir topladığı için. Altına dayalı C B D C, resesyon hazırlıkları veya size BRICS ile ilgili bir video yapmıştım. Yeni çıkacak altına dayalı BRICS para birimi. Bilmiyorum. <laughs> Merkez bankaları altın alıyor. Aptal değiller ya, o zaman ben de altın alayım. Demek doğru bir strateji değil. Ülkeler planlarını elli yıllık, yüz yıllık vadeyle yapıyorlar. Bunlar <laughs> hepimizin vadesinin üzerinde. O yüzden merkez bankalarını taklit etmeyin. Merkez bankaları trader değil. Büyük döngülerle hareket ediyorlar. Ve zaten altın alsanız da hayatınız değişmeyecek. Altına gittiniz, üç beş kuruş yatırdınız. Yıllar geçti. Yıllar sonra dolar bazında iki x yaptı. Hayatınız mı değişti? Hayır. Zengin mi oldunuz? Hayır. Teknoloji sektöründe büyük bir karmaşa var. Azalan talep ve zayıf gelir. Hatırlayın, size bir süredir belli bir grafiği gösteriyordum. İnsanların borçları zirvede, birikimleri dipteydi. E insanların birikimlerinin olmaması ve borçlarının zirvede olması, alışveriş yapamayacakları, buldukları parayı yatırım vesaire hiç ilgilenemeden tutacakları veya ödeyecekleri anlamına geliyor. Pardon, veya hapse girecekleri anlamına geliyor. E insanlar alışveriş yapamayınca bu da şirketlere yansıyor. Şirketlerin gelirlerini düşürüyor. Şirketler de işten çıkarmaya başlıyorlar gelirler azalınca. Amazon, Google, BlackRock, Microsoft, Twitter hepsi deli gibi işten çıkarıyorlar. Resesyon. Dediğim gibi insanlar şunu anlamıyor. Enflasyonu düzeltsek bile hala rezalet bir makroekonomiye sahibiz. Elimizde nur topu gibi bir resesyon var. Boğa piyasasında enflasyon en yüksek seviyedeydi. Şu an resesyon var. İnsanlar işsiz, insanların birikimleri yok. Borçları had safhada, faizler yüksek. Bu yüzden insanlar eğer borçlardan veya hayat giderlerinden bir miktar kalırsa onu da depoluyorlar. Bu yüzden boğa pek mantıklı gelmiyor. Ta ki ne zamana kadar F E D tekrar pırrrr başlayana kadar. Ama bu demek değil ki ortada bir ton fırsat yok, olmaz mı? Fırsat her zaman vardır. Plan belli, alım ortalaman düşükse ve iyi miktarda kripto paran varsa benim gibi, o zaman beklemek en mantıklı seçenek. Ha, eğer sen bir önceki boğa piyasasında girdiysen, her şeyi en yüksek fiyattan aldıysan neredeyse veya hiç kripto paran yoksa o zaman kripto para birikimi yapmak ve aynı şekilde alım ortalamanı düşürmek gayet mantıklı. Dolar maliyet ortalaması yaparak belli miktarlarda kaliteli değer üreten varlıkları toplayarak kısa vadede hedge fonlarla, medya gücüne sahip olanlarla, yüz milyon dolarlara sahip olanlarla, borsalarla savaşa girmeyip kendini bilip uzun vadede kaliteli varlıkları fiyatına bakmadan toplarsan işte servet yaratmak budur. Ve sonra teşekkür edersin, yatırımcıların yüzde doksanından daha iyi performans sergileyeceksin. Elbette ne aldığınız önemli. Şimdi karşımızda Ethereum var. Ethereum katman bir, Proof of Stake, akıllı sözleşme, şaka yapıyorum. Karşınızda Ethereum var. Aklınıza getirin veya ben ekrana koyarım. Ethereum'un karşısına bir de Ethereum rakibi diye çıkanları getirelim. Yüzlerce Ethereum killer, Ethereum katili olarak çıkan proje. Bunlardan bazıları biraz iyi işler başardı. yüzde doksanından fazlası bir şey yapmaya bile gerek yok. Kendi haline bıraktığın zaman yok oldular ve başarısız oldular. Bu zamana kadar katman bir savaşları vardı. Ethereum elbette, AVAX, Solana, Cardano, Tron, bunlar biraz daha başarılı olanlar ve kullanım yakalayanlar ve diğer başarısız olan kimsenin ismini bilmediği yüzlercesi. Bunların çıkma amacı ne olduğunu söyleyeyim. Bunların çıkma amacı çok basit. Ethereum'un ölçeklenebilirlik sorunu olması, Ethereum'un pahalı olması, Ethereum'un proof of work olması. Bazıları için ise Ethereum'da enflasyonun olmasıydı. Şimdiye gelelim. Ethereum iki nokta sıfıra geçildi. Onlarca komplo iddialarının aksine Ethereum iki nokta sıfıra oldukça sorunsuz geçti. Ve olay şurada ki Ethereum'un ölçeklenebilirlik sorunu gün geçtikçe azalmaya devam ediyor. En çok kullanılan blockchain ki aynı kullanım diğer katman bir Ethereum killer'larda olsaydı çok büyük problemler yaşarlardı. Tüm bunların üstüne Ethereum'un enflasyonist olmayı bırakın, deflasyonist olması, yani normalde bir varlığın fiyatının artması için ona talebin de artması lazım. Ekonominin birinci kuralı arz ve talep. Ethereum deflasyonist bir varlığa dönüştü son birkaç aydır. Yani bu demek oluyor ki talep aynı kalırsa artmasına gerek yok. Talep aynı kalırsa doğası gereği Ethereum değerlenecek. Yani arzı azalacak. Her portföyde Bitcoin ile birlikte bulunması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ikinci coin'e, hatta coin değil ikinci sektöre gelmeden önce Quantfury'de harika gelişmeler var. Hep işlem ücreti sıfır diyordum ama insanlar bunun tam farkında değildi. Ellerinde somut bir şey olmadan. Artık Quantfury kullanıcıları açık ve kapalı pozisyonlarda ne kadar işlem ücretini komisyonları biriktirdiğini görebilirler. Hem telefondan hem bilgisayardan kontrol edebilirsiniz. QuantFury kullanıcıları iki bin on sekizin sonlarından bu yana komisyonlarda ve pozisyon açarken borçlanma ücretlerinde iki yüz elli altı milyon beş yüz on beş bin altmış dokuz dolardan fazla tasarruf etmiş. Bereket versin. Evet, soranlar var, şu an hala kampanya geçerli. Emir davet kodunu girip kripto para yüklerseniz iki yüz elli dolara kadar ücretsiz hisse veya ücretsiz kripto kazanacaksınız. Bu herkes için geçerli. Biliyorsunuz çekilişlerden vesaire nefret ederim. elli kere bir yerde paylaşmanıza gerek yok. Herkes için geçerli. Yalnızca kayıt olurken emir davet kodunu girmeyi unutmayın ve direkt geçiş yapalım. İkinci sırada coin yok. Bir sektör var. Coinler var. Şimdi CoinMarketCap'i açın. Tık tık gerilere gidin. Siz de yapın. Buradan da bakın. Karşınıza çıkan coinlerin yüzde doksan beşinin aslında herhangi bir kullanım alanı yok veya çok az. O kullanım alanı da büyük ihtimalle kimsenin umurunda değil. Daha iyi projelere buraya gelsek bile mesela katman birler arasında bir iki tanesi harika işler çıkaracak. Birinin Ethereum olması muhtemel elbette. Diğerleri yine o kadar gözde olamayacak. Şimdi bu sektörü, gaming, metaverse sektörünü farklılaştıran bir şey var. Metaverse veya play to earn, para kazandıran oyunlar, burada bu coinler kullanılıyor. Gerçek bir kullanım alanları var aslında. Birçok katman bir coin'inin bile kullanım alanı aslında bu sektör kadar fazla değil. Çoğunlukla Tron kullanılıyor. Elbette ölçeklenebilirlik sunan, özellikle teknoloji geliştikçe, kurumsal taraftan ve hatta ülkelerden talep geldikçe, halkada indikçe katman bir ve katman iki projelere ihtiyacımız hiç olmadığı kadar olacak. Ama gaming ve metaverse sektöründeki talep farklı bir şey. Bu dünyalarda, bu oyunların içerisinde kendi tokenları kullanılıyor. Nasıl gerçek dünyada? Bu dünyanın token'ı, rezerv para birimi dolarsa, tüm dünyada geçerliliği varsa bu da aslında aynı şekilde. Metaverse'te arsa mı alıyorsun? Metaverse'te toplantıya mı katılıyorsun? Bir yerde sanal derse mi giriyorsun? Yoksa konsere mi gidiyorsun? Play to earn oyunlarına katılabilmek için bir şey mi alıyorsun? Yoksa oyunun içinde ödeme mi alıyorsun? Bu coinlerle. Dediğim gibi nasıl dünyada rezerv para birimi dolarsa, ki doların token ekonomisi rezalet, arzı sınırsız, çok küçük bir kesim neredeyse arzın tamamını elinde tutuyor. Çok merkezi, token salınımı fazla. İşte bu dünyada da kendi tokenları, para birimleri oluyor. Tüm bunların üstüne bir de token ekonomileri iyiyse işte size fırsat. Burada Decentraland gözüme çarpıyor ama çoğu problemli. Axie Infinity var mesela. Sürdürülebilir bir ekonomiye sahip değil. Değer yaratımı yok. Bunun gibi olmaması lazım. Veya STEPN. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu coin her gün yeni bir A T yaparken insanlar ilginç bir şekilde bir ayakkabıya para verip sokağa çıkıp yürüyüp yürüyüp koşup zengin olacağını düşünürken, aynı zamanda token da tutup üstüne double double zengin olacağını düşünürken Ben tweet atıp söylemiştim. Kusura bakmayın, yürüyerek zengin olamayacaksınız. Değer yaratımı nerede? Kazandığınız para nereden geliyor? Bunları hep sorgulayın. Sonraki videoda altcoin'lerden ve sektörlerden genel olarak daha fazla konuşuruz. Onları da kaçırmamak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri açın. Direkt hızlı bir video yapmak istedim çünkü insanlarda kaçırma korkusu FOMO olmaya başladı ve bu FOMO gittikçe büyüyor. Ama size gösterdiğim gibi daha ayı piyasasının bitmediğini, ayı piyasasının üçüncü aşamasını bitirmediğimizi düşünüyorum. Ölü piyasa, sıkıcı volatilitenin hiç olmadığı, umutların yıkıldığı ve insanların dipten sattığı aşamayı diyorum. Makroekonomi zaten korkunç gözüküyor. Kriptoları oradan bağımsız tutuyorsan bu daha da tehlikeli. Enflasyonu düşürebilsek bile küresel olarak, küresel olarak resesyondayız. Ve daha da en kötüsü gelmedi. Daha fazla yükselebilir mi? Muhtemelen enflasyon beklentilerin altında gelirse insanların psikolojisinde bir tık rahatlama olacağı için piyasaların fiyatlarına da bir tık daha olumlu yansıyabilir. Sonra gerçekten makroekonomide boka battığımızı anlamamız bir iki yıl içinde gerçekleşir. Sonra tekrar ekonomiyi canlandırmak için pırr, parasal genişleme ve parasal genişlemenin üzerine halving iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gibi o büyük boğa piyasası yaşanır. Kriptonuz hiç yoksa veya dediğim gibi son boğada yüksek fiyatlardan tepeden girmişseniz alım ortalamanızı düşürmek için dolar maliyet ortalaması yapmak mantıklı olabilir. Arkanıza yaslanın ve uzun vadeli kaliteli varlıkları biriktirin. Değer yaratan kaliteli projelerden ve önü açık bir sonraki boğada yıldızının parlamasını beklediğim sektörlerden bahsedeceğim. Benden daha hızlı haber almak için biliyorsunuz burada daha fazla işin derinliğine inebiliyoruz ama Twitter'da elbette daha hızlıyım. Twitter hesabımı takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve kendinize yatırım yapmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.